Başkanım hoş geldiniz. Seçim süreci geride kaldı. Bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Ee, hoş bulduk. Seçim süreci çok yoğundu bizim. Ee, yani işin ciddiyetinin farkındaydık. Ee, insanlara kendimizi doğru anlattık. Ee, onlar da sağ olsun iş insanlarımız teveccüh gösterdi. Ee, yaşımız genç olmasına rağmen bize güvendiler. Büyük bir sorumluluk aldık. Ee, sıkıntısız bir seçimdi. Ee, rakiplerimiz vardı. Ama herhangi bir e, kırgınlık olmadan bitirdik çok şükür. Bir yaramazlık yok yani.
Peki, hayırlı olsun. Bugün de Sayın Hisarcıklıoğlu'nu ziyarete geldiniz heyetinizle birlikte zannediyorum.
Evet, e, Rifat Bey sağ olsun bizi kabul ettiler. E, çok güzel ilgi alaka gösterdiler. Anamur'un birkaç sorununu da araya sıkıştırdık. Aslında ziyarete gelmiştik ama başlarını ağrıttık. Sağ olsunlar e, ilgileneceklerini söylediler. E, İnşallah biz Rifat Bey'le çalışmaktan memnunuz. E, Mayıs ayında bildiğim kadarıyla e, kongresi var. E, tekrar elimizden gelen neyse Rifat Bey için e, yapmaya hazırız.